Ekonomik ama yakışıklı, ihtiyar ve aynı zamanda delikanlı bir cihaz arıyorsanız iPhone S E iki bin yirmi sizin adamınız olabilir. Ama durun, çünkü paranızı çöpe atmayacağınızdan emin olmamız için önce konuşmamız gereken bazı şeyler var. S E müstesna bir cihaz. Kendine özel bir hedef kitlesi var. Şayet siz de bu kitledenseniz emin olun sizi çok ama çok mutlu edecek. Yok değilseniz ve sırf görece Apple'ın en ucuz cihazı olduğu için satın almak istiyorsanız paranızı direkt çöp kutusunun yanına da bırakabilirsiniz. Bu videoda sıradan inceleme videolarının aksine biraz konuşulmayanları konuşacağız ve işin daha çok deneyim boyutuna değineceğiz. Ve size neden S E'nin aslında lüks bir bulgur pilavı olduğundan bahsedeceğim. Alsam mı almasam mı ikileminin tam göbeğinde kalanlardansanız hiç merak etmeyin. Bu videoyu sonuna kadar izlediğinizde kararınızı kesin olarak vermiş olacaksınız. iPhone S E ikinci nesil iki bin yirmide Apple'ın ekonomik başlığı altında hiç de ekonomik olmayan fiyatlarla ülkemiz topraklarına adım attı. Performans olarak S E yaşıtlarının gerisinde bırakılmadı ama tasarım olarak bu cihaz tam bir ihtiyar delikanlı kaldı. Cam arka kapağı ve kameradaki bezelye kadarlık farkı saymazsak ilk defa iPhone altı ve altı S modelleriyle tanıştığımız tasarımın neredeyse kopyasını kullanıyor. S E'yi internetten satın aldığım gün eski telefonum yani iPhone altı S'imde kullandığım kılıfın bu cihaz için uygun olan sürümünden sipariş ettim ve bu kılıf gelinceye kadar eski iPhone altı S'imin kılıfını iPhone S E cihazım için kullandım. Şimdi olay burada ilginçleşmeye başlıyor. Çoğu kullanıcı için iPhone S E'nin altı S'e olan bu denli yakınlığı biraz mide bulandırıyor. En basitinden eşimin küçük kardeşi biraz teknolojiye meraklıdır ve elimde yeni bir iPhone S E gördüğünde
E abi bu altı S'in zaten aynısı. Neden aldın?
diyor. Yani doğan görünümlü Şahin takıntınız varsa belki de iPhone S E size uygun bir cihaz olmayabilir. Ayrıca söylemeden geçmek istemiyorum, iPhone altı S'in tasarımını gerçekten çok seviyorum. Boyutu harika, cebe kolay girip çıkıyor ve kaliteli bir ürün aurası var. Yine de elinize aldığınızda daha günümüz havasını estirecek bir şeyler arıyorsanız işte o pek S E'de yok. Tabi cihazlarımızı hasardan korumak için üstüne koruyucu, altına kılıf derken kat kat saklıyoruz. Elinizdeki telefonun bu şartlar altında kim neresini görecek ve modelini nasıl çıkartacak onu bilmiyorum ama yine de elinizde tutacağınız cihazın tasarımı sizin için önemliyse bence bu dikkat etmeniz gereken noktalardan biri. S E ile yeni modellerdeki Face I D'den mahrum kalıyoruz. Fakat havada karada Plus maskenizle çalışan Touch I D sahibi oluyoruz. Çok hızlı tepki veriyor, Okuyamadım bir de şöyle göster, olmadı sen bir şifreni giriver abicim tavrı bu cihazla tamamen tarih olmuş. Tarih olan her şey keşke bununla sınırlı kalsaydı fakat maalesef kalmadı. S E ile birlikte üç buçuk milimetrelik jack girişine elveda ediyoruz. Kulaklık girişi sizin için olmazsa olmazsa yüz liraya dönüştürücü almanız gerekiyor. S E'de dört nokta yedi inçlik I P S teknolojisini kullanan bin üç yüz otuz dörde yedi yüz elli piksel çözünürlüklü Retina H D bir ekranımız var. Makul beklentisi olanlar için bu ekran teknolojisi günümüz ve yakın gelecek standartlarını yakalıyor. Ayrıca yeni cihazların hemen hepsinde gördüğümüz True Tone teknolojisi bu cihazda da mevcut. Dikkat ettiyseniz buraya kadar cihazın pek bir şeyine geçirmedim. Fakat ilk geçireceğim şey cihazın hoparlörleri olacak. Kalite olarak elbette eski cihazların ilerisinde fakat iPhone on iki mini ile kıyasladığımızda fersahlarca geride kalıyor. S E'yi S E yapan ve eskilerden ayıran en büyük fark aslında kaputun altında saklı. S E, iPhone on ikiden bir önceki nesilde kullanılan A on üç Bionic çipe sahip. Dolayısıyla performans beklentinizi iPhone on bir ile aynı oranda karşılamayı başarıyor. Ekonomik etiketiyle piyasaya sürülmüş olması sizi hiç yanıltmasın. İster oyun oynayın, ister power user olarak kullanın, S E biraz nereye çekerseniz oraya gelen cihazlardan biri. Hatta yedi yaşındaki iPhone altı S'in hala yazılım desteğini kaybetmediğini düşünürsek şu an için iPhone S E ikinci nesile yedi yıl sonranın iPhone altı S yakıştırmasını da yapabiliriz. S E'nin yenisine dair de birçok dedikodu var. Bu yıl sonunda Apple'ın yenilenmiş bir sürümünü satışa çıkaracağı düşünülüyor. Tabii gelen cihazın muhtemelen üstünde etiket farkı olacağından yenisini beklemenin pek de manası yok gibi. S E'nin pili için söyleyeceklerimiz bence çok önemli. Çünkü ben de dahil çoğu kişi iPhone S E'yi biraz şarj kablolarına bağımlılıktan kurtulmak için satın almak istiyor. Bakın burası çok önemli. S E'nin bin sekiz yüz yirmi bir M A H'lik bir bataryası var. İzleyeceğiniz birçok videoda bu pil hakkında sizi yanıltan şeyler duyabilirsiniz. Çoğu inceleme videosunda insanlar bu pilin kapasitesinin günümüz standartlarının altında kaldığını söylüyor. Hadi Tom's Guide'ın S E için yaptığı batarya testine bir bakalım. Bu teste göre iPhone S E bin sekiz yüz yirmi bir M A H'lik bataryasıyla dokuz saat on sekiz dakikalık aktif kullanım ömrü sunarken dört bin M A H'lik Samsung Galaxy S yirmide dokuz saat otuz bir dakikalık aktif kullanım ömrü görüyoruz. Dikkatinizi çekebilecek bir başka detay da üç bin kırk altı M A H'lik batarya kapasitesine sahip iPhone on bir Pro'nun on saat yirmi dört dakikalık Kullanım ömrü sunuyor olması. Mühendisler pil seçimi yaparken olayı sadece M I H ile çözümlemiyorlar. Her cihazın kendi donanım özelliklerine göre farklı bir tüketim ihtiyacı var. Bu testteki değerler birçok kullanıcının rahatla günü çıkarabileceğini özetliyor. Benim gibi telefonunuzu pasif ihtiyaçlarınız için kullanıyorsanız, çok fazla enerji tüketen oyunlara abanmıyor, sosyal medyada yatıp kalkmıyorsanız günü geçtim çoğunlukla bir tam gün ve uzatmaları görebiliyorsunuz. Yani dede moddaki iPhone kullanıcıları için iPhone S E'nin pili günümüz teknoloji standartlarının altında değil ve günü çıkartmak için fazlasıyla yeterli. Üstelik bu cihazda hızlı şarj ve kablosuz şarj gibi hayatınızı kolaylaştıracak avantajlar da var. Piliniz için yolun sonuna geldiğinizde ise diğer modellerden daha ucuza Apple'da pilinizi değiştirip yüksek performansla yolunuza devam edebiliyorsunuz. Aldığınız cihazı bataryası öldüğünde bile uzun yıllar kullanmak istiyor ve şarj kablosuyla pek yakın münasebet kurmayı sevmiyorsanız bence bu da çok önemli bir detay. S E'de bizi bekleyen kamera tost makinesi kadar kötü değil. Önde yedi megapiksel ve Full H D kayıt özelliğine sahip bir selfie kamerası var. Arka yüzeyde ise on iki megapiksellik dört K altmış F P S'te çekim yapabileceğiniz iki yüz kırk F P S'e kadar da desteklenen Super Slow Motion var. Bu kamerayla kesinlikle çağın ensesinde değilsiniz fakat çok fazla şeyi kaçırdığınızı da söyleyemeyiz. Optik görüntü stabilizasyonu, beş kata kadar dijital zoom, yavaş senkron özelliğine sahip True Tone Flash, portre modu, altı efektli portre ışığı ve fotoğraflar için yeni nesil akıllı H D R teknolojileri hala elinizin altında. Kamerayı basit ve profesyonel olmayan amaçlarla kullanmak istiyorsanız bence tüm bunlar fazlasıyla yeterli. Deneyimlerimi anlatırken kamerayı en sona bırakmamın bir nedeni var. Güzel fotoğraf çekemiyorum. Tabii bu da bir neden ama bunun yanı sıra S E eğer gerçekten cihazınızla fotoğraf çekmek birincil önceliğinizse kesinlikle almamanız gereken bir cihaz. Çünkü Pro modellerinin aksine bu cihazın birincil özelliği kamerası değil. Buradaki olay bütün özelliklerden biraz biraz verip sizi mutlu bir Apple ekosistemi kullanıcısına dönüştürmek. Onun için sırf kamerasından dolayı yelteneceğiniz bir cihaz arıyorsanız iPhone S E sizin cihazınız değil ve bence bütçenizi biraz daha arttırıp farklı alternatiflere yönelmelisiniz. Şimdi çok kilit bir başka soruya da yanıt tutalım. Malum S E iki yıllık bir cihaz ve geçen her günle birlikte bu cihazın da performansı haliyle yavaş yavaş düşüşe geçecek. E hazır da bir çuval para veriyoruz, üstüne üç beş bir şey daha koyup daha yeni bir cihaz almak mantıklı bir seçenek mi? Basit ihtiyaçlarınız varsa ve derdiniz sadece sosyal medyada gezinmek, ufak tefek oyunlar oynamak ve doküman taramak ya da basit amatör niyetlerle fotoğraf çekmekse iPhone S E bu ihtiyaçların tümünü fazlasıyla karşılayan bir Apple ekosistemi ürünü. Fakat hatırlarsanız videonun başında iPhone S E için bir lüks bulgur pilavı benzetmesi yapmıştım. Nedir yani? Yersiniz, karnınız doyar mı? Doyar. Fakat günün sonunda bu bir biftek değildir ve egzotik tatlar, egzotik lezzetler arayamazsınız. Ciddi performans beklentileriniz varsa ve özellikle kameradan beklentileriniz çok yüksekse, en yeni teknolojileri kullanmadığınızda elinize ayağınıza titreme geliyorsa en azından iPhone on bir veya iPhone on iki mini gibi cihazları satın almayı düşünmenizi öneririm. Yalnız bu cihazların fiyatlarının iPhone S E'ye oranla yüzde kırk ila yüzde doksan daha pahalı olduğunu da unutmayın. Pirince gideyim derken eldeki lüks bulgur pilavından da olmayın.